Cümleden selamünaleyküm. 2023 yılı Aydın Denizli arası Dolapçı Salım Yarışması'na bugün inşallah Bismillah diyerek başlayacağız. Bir senedir emek veren bütün arkadaşlara başarılar dilerim. İnşallah herkesin kuşu da Aydın'dan gelir.
Buyur.
Arkadaşlar biraz teller falan var. Sırayla açacağım kafesleri, aklınıza bir şey gelmesin. Bismillahirrahmanirrahim. Açalım.
Herkese başarılar.
İnşallah hayırlı çıkarsın.
Ey maşallah. Memo onları en son sal. Açma. Onları açmayın. Onları bekleyin. Maşallah.